Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugünkü konumuz Ford D1210 Ford. Fotoğraftaki kamyon temsildir ama gerçek hani o dönem o kamyona çok benzemekte olduğu için bunu bulup koydum. MUAVİNİNDEN D1210 Ford'un hikayelerini dinliyoruz. İyi seyirler. Teşekkürler.
Ben Kizir Hüseyin, şu anki lakabımla Cuguli derler. İlkokul 5'edeki, 1'den 5'edeki okudum. Oradan Kur'an kursunu bitirdik. 3 sene Kur'an kursunda okuduk. Gider gitmez. Ondan sonra Mavinli'ye başladık. D1210 Forta kırmızı. O zamanlar iyiydi. Mükemmeldi. Yolların eski demediği arabaydı. 1969 doğumluyum. 83'te Mavinli'ye başladım. İşte 3 sene falan çalıştık. Devamı 1210 Forta eskiden onların normal tonajı 9 ton 9,5 ton ama biz 18-20 ton atardık. Ama bu tabii farklı bir olay. Hepsini atamazsın. Diferansiyel 407 olacak, şanzıman alt ileri olacak. Farklı motor, çelik piston güçlendirilecek öyle atardın.
Yani yürüyen komple değişik mi oluyor?
Bizim yani anası 1210 Ford ama farklı yani desteklemeli. Derken böyle gittik, başladık. Atıyorum abim Kizir Ali meşhur kamyoncu eski. Onun yanında başladım tabii ki. Bu beni bir yere bırakırdı, gordu. Ben heves ederdim. Bekle derdi. Arabayı çalıştırdım. Geri giderdim. Aynı izden ileri giderdim derken yandan direksiyonu verirken öylelikle öğrendik. Bu işi götürdük. Orada başlamış olduk direksiyon şoförlüğe. Temelimiz Ford 1210. Bir gün seferden geliyoruz akşamla. Araba yüklü mü galiba? Akmanastır'ı geçtik. Bizim köye doğru geliyoruz. O Zeyve'nin buruna geldik. Övme bir tavşan geçti. Abim uyuyor yan tarafımda, ben sürüyorum. Tavşana bakacağım derken, tavşana selektör yaparım derken şarampolda ağaç yolun kenarına <laughs> gelmiş. Bir baktım ağaç gözüktü, çevirdim. Aynayı taktık. Abim uyudu sandı. Ne oldu dedim. Tavşan kovalıyordum dedim. Konu böyle bitti. <coughs> Bir gün gene seferden geliyoruz. Abim yoktu. Sakar derler bir şoför vardı. Onunla gittik sefere. Oradan dönüşte kamyonu Ermenek'ten bana verdi. Yüklü kamyon 10 ton şey var, çimento yüklü. Bizim Kelçel Abdullah derler. O da dek geldi. Köydeki. Onu bindirdim.
Çavuşun oraya indik. Oradan çıktık yukarıya. Dikiliyoruz. Aynadan bir baktım. Egzozdan alev böyle püskürüyor. Kelçel Abdullah bir gördü, korktu. Dedi, <laughs> dur dedi, sıkıştım dedi. Ben de dedim aç kapıyı, yan tarafa merdiven var dedim, oradan işini gör dedim. Öyle geldik, bir korktuk öyle Kelçel Abdullah. Öyle de bir mazimiz geçti.
O zamanlar ehliyet yok tabi.
Tabii ehliyet yok, daha çocuğuz. Ha bir de şöyle oldu, trafik yakalayıcı oldu.
15-16.
Ermenek'te sabahleyin görmedim. 50 evlerin orada bir baktım trafik durdur dedi. Ondan sonra ne oldu? Bir de durdurdu. Abim dedi ehliyet ruhsat yok dedi. Dedi böyle sürmeyecekler de nasıl öğrenecekler? Ehliyeti ruhsatı nasıl alacaklar falan dedi. Ehliyeti nasıl alacaklar dedi. Falan mahkeme olayı oldu. Ondan da bir şey çıkmadı galiba. Gene bir gün sefere gidiyoruz. Ermenek'ten yüklü çıktık. Muta vardık. Abim Muta dedi lastikçiye varıp geleceksin, sen bekle burada arabanın yanında dedi. İki polis geldi. Ha bu esnada unutmayalım rahmetli oldu. İsmiyle lakabıyla devam ettiler. O da vardı. O da gidiyordu bizim ile. Konya'ya gidiyordu. Ne işi varsa bizim ile yoldaş oldu gidiyordu. İki polis geldi. Dedi bu araba kimin? Bizim. Çekin dedi. Dedim böyle böyle lastikçinin oraya gitti. Gelecek abim falan dedi. Çağırdı şudur budur hemen gelecek dedim. Olur da olmazdı. Biri çıktı. Arabi süreci oldu. Kaldıramıyor. Ben de diyorum içimden ulan diyorum. Şu ensede diyorum şunun egzozunu bir öttürsem. Oydu buydu biraz uğraştım uğraştı. Arabayı kaldıramadı. Ondan sonra o endi inerken o zamanlarda ben küçük bir şeyin herhalde bir şalvar var ayağımda. O zaman lastikten patladı. Üstümüz başımız tipimiz iyi değil. Ben çekin dedim komutana polise. Bir baktı bana hadi lan dedi sen ne anlayacaksın dedi. Ben de dedim içimden ulan dedim sen bir yerde anlamayı gör dedim. İçimden dedim ama. Ondan sonra o endi. Arabanın arkasına varmadan bindim. İmdad endirdim. 1 2 tıs 1 2 tıs 3 4 tıs derken aynadan baktım götüne bakıyor araba gidiyor. İleri çektim durdum öyle de bu konu kapandı. Gene de günlerden bir gün bu Boğazköy tarafından Cevizlük'e gidelim dediler.
Sarıveler tarafı mı? Karaman.
Sarıveliler tarafında, Başayla Sarıveliler tarafında bir yere çekmişler normal harman yeri gibi ama çıkacağı yer rampa. Endik orada yükledik iki araba. Biri 83, biri 79 kırmızı Ford 1210.
Neyse orada sardı ikisini de yükledik. Rampa dik olunca dediler o zaman bir de traktöre saralım. Arabaları yukarı tepede traktörde beliştirelim dediler. Hasılı velkelam iş bitti. Ağam Büsel kurnazlık yaptı azıcık. Arabanın çekişini öğrenmek için. 83 çıktı. 83 Ford dedi yürü bakalım sen dedi. Katlı yola bir çıktı rampada takoz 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 takoz. Rampayı zor bela takozula çıkardık. Bu onu gördü ya. 83'ü neyse takoz takoz rampayı çıkardık. 79 bizim Ford tabi. Ondan sonra onu çıkardık ya. Ona göre aşağıdan yürüdü. Bir iki takviye derken ondan gerim yarıya vardı. Öğrendi önden çıkmayacağını, öbür arabanın çıkamadığını ya. Cikliği bir çekti. O ortam kara duman verdi. Yavru patır patır. Kırmızı gül sıyırdı çıktı. Oradan gittik. Yukarıya vardık. Onları da şey yaptık. Bu Ankara'ya gidiyordu galiba yanlış değilsem. Bu da ceviz de rahmetli Nazım Ağa götürüyordu. Bizim köydeki. O almış. Oraya vardık. Geçmiş gün 18 ton mu? 83 geldi. 19,5 ton mu? Kırmızı Ford geldi bizimki. Öyle de bir hikayemiz geçti.
Bu 83'te cikle yok mu?
Yok.
Hayır, 79'da da var.
79'larda var.
Aslında iyi bir özellikmiş. Onlara niye kullansak?
<coughs> Böyle de bir hikayemiz bitmiş oldu. Gene bir gün Konya'dan geliyoruz, araba yüklü. Sabahleyin galiba. <coughs> Mut'tan eğildik. Mut'un aşağıda bir tane köprü var. O köprüye yaklaştım. Araba normal gidiyor. Ben frene basıyorum gibi geliyor. Araba durmuyor mu? Ya basıyorum da basmaz mıyım? Derken ulan bu köprüyü dönecek mi dönmeyecek mi derken bastım basacağım derken bir baktım köprünün kulağından kafası ön tarafa, tekerin biri aşağı gitti. Araba dingil dayandı durdu. Abim bir uyandı bir baktı altında su gidiyor. <laughs> Ondan gerim ne oldu dedim böyle böyle. İndik gayrı oradan yakın evler vardı.
Çimento yüklü.
Çimento yüklü üstünde evler vardı. Oradan bir traktör çağırdık galiba. Bağladık arkasından çektik. <laughs> Orada işte bir iki şeyler oldu. Öyle de bir hikaye bitti. O köprüyü geçen de ben şeyde attım denk geldi de aynı köprü hatıra olsun diye Facebook'uma attım.
Şimdi bu 1210 Ford'lar eskiden tüp takarlarmış. Öyle ses çıksın diye öyle bir muhabbet var mı sizinkinde?
Bizimkinde pek öyle tüp yoktu da gene de egzoz ötüyordu yani.
Çelik motor olduğu için ben. Motor güçlü olduğu için.
Güçlü olduğu için ötüyordu. Ha, aklıma gelmişken bir günde böyle gene Konya'dan geliyoruz. Bizim tertip Fatih Çağlayan var, Kazancılı. Onun da abisi var, Ekrem Çağlayan. O da onun yanında çalışır, ben de abimin yanında çalışırım. Genelde beraber gider geliriz. Konya'dan çıktık, Kazım Karabekir'e mi geldik? Orada bir yemek yedik. Oradan o abisi gitti, Fatih aldı arabayı. Bana da abim bana verdi. Ben dedim şimdi onların arabası Kargo'ydu. İlk çıkan ufak arabaydı. 1211'in ilk çıkan Fatihlerinden idi. Kargolarından idi. O dedim seri olunca ondan evvel çıkayım ben dedim, o beni geçmesin. Çıktım, yapıştır yapıştır yapıştır. Çumra'ya mı oraya yaklaştık. Vakitlerden de akşam falan karanlık hava. Lambayla gidiyoruz. Uzaktan bir baktım önümde de araba var. Bir baktım trafik çevirme var. Aha dedim şimdi ayvayı yedik ama yaklaştı o esnada. Ama aynadan arkamda onu takip ediyorum, o da geliyor. Sadece ona geçmesin diye topukluyorum derken çevirme yakalandık. Önümde adama geç dedi, bana dur dedi. Durdum. O arada arkamdan Fatih geldi. Bana dedi ileri git sağa çek dedi. Sinyali verir gibi yaptım, ileri çeker gibi yaptım. Onun yanına gitti. Topuk derken kaçtım. Aynada bakıyorum gelirler mi diye. Ha kaç, ha kaç, ha kaç. Muta geldim, petrola geldim, arabayı yıkadım geldi. Ona sormuşlar. Tabii geldikten sonra dedim. Bu da giden sizden mi demişler. Bizden demiş. Ondan geleceğiz mi onu da salıvermişler. Öyle de bir hikaye oldu.
Amcam nerede o zaman?
Yatıyor, onun haberi yok.
<laughs> Haberi yok. <laughs> Ha.
<laughs> Uyuyordu. Onun haberi yok.
Yani amcam gündüz kullanıyor, trafik şey olmasın diye. Siz gece kullanıyorsunuz muavin olarak.
<laughs> Ya biz de bazen gece bazen gündüz yolun durumunu öyle veriyoruz, kullanıyoruz.
Amcam diyor zaten <laughs> gündüze kadar yatırdım, gece gene uyurdu, <laughs> uyuttum, yoksa da uyurdur diyor.
<laughs> Öyle bir şeyler oldu yani. Bir de böyle bir hikayemiz geçti.
O zaman tabi o dönemin arabaları BMC mi?
Durum böyle yani. Genelde Ford ilk çıkan kargolar oldu. BMC pek nadir. Bir tane Enter vardı. Enter diye bir kamyon vardı. Sonra sonra çoğaldı gitti. Yataklısı çıktı, bilmem neler çıktı. BMC'ler çıktı, burunsuz BMC'ler.
Bu dönem tabii 1980'lerde.
Fatihler çıktı diye. 83, 86, 87 bu esnada o zamanlara geldi yani. 83'ten 86'daki bu şeyleri, hikayeleri yaşadık yani.
O zaman arabaların her tarafı lamba tabii.
Tabii ki bebekler var yani raynaların üstünde fosforlar, her şey, sistem. Aynı şimdiki adamın hevesine göre işlem yapıyor adam yani.
Bebek dediğin aynanın üzerinde şu lastik'ın mıydı?
He.
Ha, bir lastik firmasının şey yastık gibi şeyleri.
Yo, bebek resmi gibi ama içinde lamba yanıyor. Yani bebek, şişme bebek gibi.
He. He, onlar meşhur.
Onlar meşhurdu. Aynanın üstüne takıyordun, lambalı içi. Ceyran çekiyordun, parkları yaktın mıydı yanıyordu.
Trafik, o zaman trafik bir şey demiyor tabii.
Meşhurdu. Ya demiyordu o zamanlarda. Eskiden adamlar hevesliydi. Trafik de hevesliydi, şeyde. Şimdi heves bitti. Her şeyde heves bitti. İşte öyle.
Ama tabii o zaman yük attı da çok sıkıntı değil.
Sıkıntı değildi o zaman. Yük sormazlardı.
Amcam diyor zaten yük attığını çoğalttılar. Ondan sonra kamyonu sattım diyor. Yani yük attığına izin vermez oldular.
Tabii ki illaki.
Yani 9 ton dere, 20-22 ton dere.
Öyle oldu yani. Büyük arabalar çıkınca onların tonajı yükselince bir sel tonaj şeyi koydular. Ondan sonra onlar para kazanmaz oldu. Onun için de satıldı. Öyle oldu yani.
Evet.
Bu işte burada bitti yani.
Evet arkadaşlar, bu video serinin devamı gelecek. Bu arada kamyonun plakası neydi?
42 FH miydi? Öyle bir şey olacak. FH'ydi de sonunu unuttum ya.
Çünkü Karaman Konya bağlı olduğu için 42, sonra 70 mi olduydu?
Evvel. Yok, sonrası yok zaten 70 olduğunda arabayı sattıydı.
70 oldu, sattı mıydı?
Satıyordu.
He.
70 daha yeni oldu.
Doğru.
70 olduğunda satıyordu.
O zaman plaka 70 olmadı.
Olmadı.
He. Evet arkadaşlar. Bu serimizin devamı gelecek. Aynı kamyonda çalışan iki farklı muavin ve bir şoför. Meşhur Kizirali'de çekecektik bu videoyu da. Esas o amcam şimdi köye gitmiş, onu bulamadık. Önce mavinin birinden başladık. Sonra diğer mavini de çekeceğiz. Diğer mavinde amcamın oğlu bulabilirsek onu da çekeceğiz. Böyle bir seri yapacağız. Senin söylemek istediğin var mı bir şey bu?
Şu anda bir şey yok.
O kamyonlar efsane.
Efsane.
Özellikle deli ateş çıkıyormuş egzozundan.
Daha hastasıyım.
Ne?
Daha hastasıyım. Gördüm müydü bakıyorum.
<laughs> Evet.
<laughs>
O zaman selam söyleyeceğin başka bir şey var mı?
Herkese selam ederim.
Oldu bakalım. Haydi görüşürüz arkadaşlar.